Peki sizin çok iyi olduğunuz bir alanda, yine bir başka alanda bir soru gelmiş. Tiroid hastaları ekran başındaysa onlar da bu soruyla bence yakından ilgilenecekler. Buyurunuz, soru da gelsin ekrana, beraber okuyalım hep beraber. Tiroid bezlerinin az çalıştığının belirtileri nelerdir?
Şimdi tiroid bezleri açısından baktığımızda tiroid bezinden salgılanan hormonlar bizim metabolizmamızı ayarlar. Dolayısıyla tiroid bezimiz ne kadar az çalışıyorsa kademesine bağlı olaraktan metabolizmamız o kadar yavaşlamış olur.
Tiroid bezi vücutta nerede bulunur hocam?
Şurada.
Şurada.
Evet.
Bu bezlerin önemi ne? Ne yapar bu bezler bizim vücudumuza?
Bu tiroid hormonlarını salgılar.
Hı.
Bir de onların komşusu vardır. Paratiroid deriz. Klasik olarak sağ ve solda, altta ve üstte ikişer tane olmak üzere 4 tane. O kalsiyum metabolizmasını ayarlar.
Bu tiroid bezi guatr değil ama.
O ayrı. Hayır. Şimdi şöyle. Tiroid bezi büyüdüğü zaman biz buna guatr deriz.
Heh.
Guatrın Türkçesi tiroid bezinin büyümesidir. Bu eğer herhangi bir nodül olmadan büyür ise buna basit diffuz guatr deriz. Eğer bir tane nodül varsa o zaman tek nodüllü olduğundan dolayı nodüler guatr denir.
Yani halk arasındaki adıyla zehirli guatr dedikleri mi?
Zehirli guatr ayrı, o fazla çalışması.
O da fazla.
O.
Peki.
Dolayısıyla bu guatrın olması normal çalışırken de olabilir, az çalışırken de olabilir, fazla çalışırken de olabilir.
Hı.
Tek nodül varsa nodüler guatrdır. 2 veya 32 veya 42 fark etmez. Birden fazla nodül varsa multi, yani birden fazla anlamına gelir aslında. Nodüler guatr deriz. Eğer bu fazla çalışmayla beraberse, yani o nodüllerden herhangi bir veya birkaçı hormon üretme kapasitesi ise halk tabiriyle işte sizin dediğiniz zehirli guatr.
Zehirli guatr.
Yani biz ona ama toksik tek nodülse toksik nodüler, birden fazlaysa toksik multinodüler deriz. O ayrı.
Peki. Şimdi şurada iki tane bezimiz var. Bu aslında vücudumuzun orkestra şefi gibi değil mi hocam yani?
Yok, orkestra şefi onu da yöneten üstte hipofiz bezi var.
Hipofiz. Ha, peki.
Onun da üstünde hipotalamus var.
O çok tıbba.
Bizde <laughs> yani ona gelene kadar yukarılar var.
<laughs> Şimdi peki tamam, ben şimdi anladığım kadarıyla anlatacağım. Şuradaki iki bez iyi çalışmazsa vücudumda hangi hastalıklara yol açıyor?
Şöyle, eğer az çalışırsa orada da şöyle bir şey diyebilirim. Tembellik deriz. O da bütün tiroid hastaları bilir. TSH diye bir hormon var. Bu TSH dediğimiz hormonun özelliği şu. Bu beyinden, hipofizden salgılanır, gelir buradaki tiroid bezinin çalışmasını ayarlar. Eğer burada bir tembellik varsa tiroid bezinin salgılamış olduğu hormonlar, halk tabiriyle bilinen işte T3, T4 dediğimiz, bunlar normal düzeyde olur ama TSH yukarıya doğru gitmiş olur. Genellikle de TSH biz 1 ile 3 arası değerde olsun istiyoruz. Ha, gebelerde 2,5'un altında olsun isteriz. O ayrı bir durum. Eğer 4-10 arasındaysa TSH, T3, T4 normal olur.
Ona subklinik hipotiroidi deriz biz. Yani Türkçesi şu. Biz onu orada görürüz ama klinik bir belirti vermez. Hasta bir şey anlamaz. Laboratuvarda çıkar tesadüfen. O T4 düşüp TSH onun üzerindeki değerlerde klinik olarak hipotiroidi dediğimiz az çalışma ortaya. T3 hipotiroidide yani az çalışmada bakmanın hiçbir anlamı yok.
Ama biz onu nasıl anlarız hocam?
İşte oraya geleceğim.
Mesela aşırı kilo alırsak mı?
Ha bu T3'e de hep bakıyorlar, onun için diyorum. T4 dolaşımda T3'e döndüğü için aşikar hipotiroidde bile şey olmaz.
Şimdi ben size hazır...
Tamam söylüyorum geldim.
<laughs> Şimdi ben doktorcumu hazır burada yakalamışken şunu öğrenmek istiyorum. Mesela saçım dökülüyorsa, tırnağım kırılıyorsa, halsizsem, ne bileyim çok kilo alıyorsam ya da çok zayıfsam.
Şimdi şöyle.
Tiroid etkili mi bunda?
Etkilidir. Bu alttan başlayarak kademeyle şey yapıyorum. Halsizlik, yorgunluk, kabızlık, cilt kuruması.
Kabızlık da.
Evet. Ondan sonra saçlarda kalınlaşarak dökülme. Daha ilerlerse soğuğa tahammülsüzlük başlar. Daha ilerlerse, biz tedavi görmüyorsak tabii. Dilde büyüme, seste boğuklaşma olur. Böyle ses hu hu diye gelir.
Kalınlaşma.
Evet, dil seste böyle kalınlaşma olur. Ama bu aşikar hani klinik şeylerde. Daha da ilerledi, vücut ısımız düşmeye başlar. Daha da ilerledi, daha da şişeriz. Çünkü bir cilt altına bir madde var, aminoglikan diye. O madde birikir. Vücut ısımız gittikçe düşür. Şuurumuz şey olmaya başlar. Daha da ilerledikçe biz miksodem koma deriz. Komaya girersiniz. Şuur da tamamen gider. Orada da dokunmazsanız dört kollu tarafına geçer.
O ne hocam? Dört kol.
Ama bu yani ölürsünüz.
Hocam <laughs> tövbe tövbe.
Kibarca söyleyeyim. Şimdi dolayısıyla tabii bunları, bu son safhaları
Ben de saf saf dinliyorum dört kol.
bu son safhaları artık eskisi kadar çok görmüyoruz. Ben yani doktorluk hayatım boyunca miksodem koma bir iki tane görmüşümdür. Niye? Çünkü artık eskisi gibi değil. Artık herhangi bir nedenle sağlık ocağına dahil gitsek hemen bir tiroid fonksiyonuna zaten bakılıyor.
Peki mesela bak bu çok önemli hocam. Sürekli kabızsın. Tuvalete çıkamıyorsun. Hiç tiroidine baktırmak aklına geldi mi? Sürekli yorgun uyanıyorsun. Hiç tiroidine baktırmak aklına geldi mi? Saçların o kadar dökülüyor ki hiç tiroidine baktırmak aklına geldi mi?
Yani
Mesela cildim kuruyor mesela.
evet. Şimdi bunlar hipotiroidi belirtici ama bunlar bir yerde de şöyle bir şey var. Subjektif belirtiler. Yani saç dökülmesi dedik. Sadece tiroid fazla çalışırsa da saç dökülür. Bu sefer incelir dökülür. Ama onun yanı sıra saçı kansızlık dökebilir.
D vitamini eksikliğiniz varsa dökebilir.
Başka yan faktörler de var.
Biyotin eksikliği dökebilir. Çinko eksikliği dökebilir. Ondan sonra polikistik over sendromu dediğimiz olay varsa, hani hormonal olarak erkeklik hormonunun fazla olması gibi durum, o da saç dökebilir.
Peki ekranı şöyle ikiye bölelim hocam.
Bölelim.
Siz diyelim ki işte mesela şurada bulunan iki bez var ya, sağ ve solda bulunan. Çok çalıştığı zaman biz hiper mi oluyoruz?
Hiper oluyoruz. O da ne yapar? Çarpıntı, ellerde titreme, terleme, kilo kaybı. Ama ondan daha az bir kesiminde aksine kilo alma olur. Çünkü iştah açar. İştah açılması kayıptan daha fazla olduğu için, tamam mı? O %10'dan daha az bir kesim kilo alabilir. Bu sefer sık dışkılama, bayanlar sık adet görme, hipotiroidi tarafında adet gecikir. Hipertiroidi yani fazla çalışma tarafında da sık adet görme olur. Kas güçsüzlüğü olur. Aşikar şeylerde oturduğu yerden bile kas güçsüzlüğünden dolayı kalkamayabilir.
Yani tiroid az çalıştığında da problem, çok çalıştığında problem.
Çok çalıştığında da problem.
Onun dengeli olması lazım. Bunun için de nereye gitmemiz lazım? Tüm bu belirtilerden yola çıkarak bir endokrin ve metabolik hastalıklar uzmanına başvurmakta fayda var.
Evet, tiroidle ilgili olarak bir şikayetimiz varsa bir endokrinoloji uzmanına gitmemizde yarar var.
Peki <laughs> sorumuz geldi. Seyircimiz diyor ki yüksek tansiyonu olan biri takla atarsa, zıplarsa ne olur?
Eğer tansiyonu ilaç ile kontrol altındaysa isterse uzaya gitsin. Ama tansiyonu kontrol altında değilse o zaman tabii ki her halükarda beyin kanamasından tut da kalp krizi riskimiz artar.
Kontrol derken yani yüksek tansiyon hastasıysa ve ilaç kullanıyorsa, ilacını düzgün kullanıyorsa korkmasın.
İlaç kullanıyoruz, kontrol altındaysa o zaman isterse uzaya gitsin. Atlıyor mu, zıplıyor mu, ne yaparsa yapsın.
Ama yüksek tansiyon hastasısın, ilaç kullanmıyorsun. Tansiyonun dengede değil.
Zaten tansiyon yukarıdaysa orayı da şöyle düşünelim. Kalbimizi bir su pompası gibi düşünelim. Dolayısıyla yüksek tansiyon dediğimiz nedir? Siz 20'lik bir pompayla 10'luk boruya suyu basarsanız ne olur? Ya boruda bir yerde zayıf yer varsa orası patlar. Değil mi? İşte bu beyin kanamasından tutun da şeyine kadar hipertansiyonun şeyi, felç geçirme olayları.
Allah göstermesin.
Veya ne olur? Motor bozulur. Motor zorlandığı için işte kalp yetmezliği.
Evet, aslında var ya, sağlık ellerimizde yani. Doğru beslenerek, gereken kaloriyi harcayarak, gereken enerjiyi harcayarak sağlığımızı elimizde tutabiliriz. Sadece bunun yöntemini bazen kaçırabiliyoruz. Allah siz doktorların eksikliğini de göstermesin. Vallahi muhtaç da etmesin. Dünyadaki en büyük zenginlik hocam sağlık. Sağlığın varsa her şeyin var.
Sağlık yok. Şöyle, sağlığı kaybedesine kadar biz, ben de dahil, önem vermeyiz.
Çok önemsemiyoruz.
Ama ne zaman kaybedersek o zaman önem vermeye başlıyoruz. Ne yazık ki o zaman da genellikle iş işten geçmiş oluyor.
Geçmiş oluyor. Peki. Şimdi